Merhabalar efendim. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün sabah namazını mescitte kıldırdılar eshabına. Ve buyurdular ki içinizde rüya gören var mı? Eshab-ı kiram sükût ettiler. Hiç rüya gören yok. Buyurdular ki ben bu gece bir rüya gördüm. Eshab-ı kiram dedi ki ya Resulallah lütfen anlatın da bereketlenelim. Sevgili Peygamberimiz buyurdu ki rüyamda cennetteyim ve orada bir kasır gördüm. Kasır. Fakat öyle bir büyük kasır ki saray, sarayın büyüğü, yüksekliği 100 fersah. Bir fersah 5.8 kilometre yaklaşık. Yani 580 kilometre yükseklikte. Eni ve boyu da bir o kadar var. 580 kilometre demek. Ankara İstanbul arasından çok daha fazla uzak bir mesafe. Bu kadar büyük bir kasır. Ve bu kasrın içine girdim. İçerideki hurileri, gılmanları gördüm. Ve sonra meleklerden birine sordum. Dedim ki acaba bu kasır hangi peygamberin, hangi nebinindir? Dediler ki bu kasır bir peygamberin değil. Peki hangi ümmettendir acaba? Araplardandır. Ben Arap'ım dedim. Muhammed ümmetindendir. Ben Muhammed'im dedim. Hangi ümmetimden? O cihar yari güzinden Ömer bin Hattab'ındır dediler. Hazreti Ömer de oradaydı. Rüyayı dinleyenler arasında. Ve dikkatle dinliyor. Resulullah Efendimiz devam ediyorlar. Buyurdular ki hurilerin, gılmanların haddi hesabı yok. Ve bir tane bir huri gördüm ki onu dilin tarif etmesi, onu anlatmak mümkün değil. Fakat Ömer'in gayretinden dolayı ona bakamadım. Sadece görüverdim. Hazreti Ömer radıyallahu anh başladı ağlamaya. Ya Resulallah, keşke baksaydınız, bana da anlatırdınız, ben de bilmiş olurdum.
İşte Hazreti Ömer'in Allahu Teala yanında ve Resulullah'ın yanında derecesi bu kadar yüksek idi. Allahu Teala bizleri onları sevenlerden, onların yolunda olanlardan eylesin inşallah. Hoşça kalın efendim.